Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir dizi haberiyle karşınızdayız. Önümüzdeki aylarda ekranlarda birçok yeni dizi yayımlanmaya başlanacak. Yeni sezonda izleyiciyle buluşacak diziler arasında ise bir tane daha eklendi. Yasak Elma dizisinde geniş bir hayran kitlesine ulaşan Talat Bulut ve Hercai dizisiyle tanıdığımız Akın Akınözü yeni bir dizide beraber rol alacak. En son Mahkum dizisinde Sinyor karakterine hayat veren başarılı aktör Talat Bulut ve son dönemin sevilen oyuncularından olan Akın Akınözü ile yeni bir senaryoda buluşuyor. TV8 ekranlarında yayınlanacak Tuzak isimli dizinin yönetmenliğinde Aytaç Çiçek bulunuyor. Dizinin senaryosunda ise Eylem Can Polat'ın imzası bulunacak. Başarılı oyuncu Talat Bulut dizide iş adamı olan Aslan karakterini canlandırırken Akın Akınözü ise avukat Ozan karakterine hayat verecek. Dizinin çekimlerine ise Ağustos ayında başlanacağı öğrenildi. Ekim aylarında TV8 ekranlarında seyirciyle buluşması bekleniyor. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.